Taraflara doğru gelmeye çalışıyorlar. Gelin bakıyorum ben hemen. Evet, kulübedekini gördüm.
<clears throat> Nerede o?
Alana girdi şurada.
Öldü. Başka biri indirdi.
Hayır, ölmedi ölmedi, yattı o. Hayır. Allah. Sistem. Açıktayız yalnız.
Yes be.
BSS.
<laughs> I want to play game.
Güzel çalıştık. Ölmedi mi o?
Ne de
Aşağıda
A hatasından tam vuramadım tek hamlede.
Toros var. İki gördük sadece.
Adam şuradaydı. <laughs> İki daha iyiydi.
Sağda da biri var hocam. Beni indirini gördün mü İsmail?
Yok, görmedim.
Bak o nerede biliyor musun? Hangarlar arkasındaki duvarın arkasında o. Bak o duvarların sonu var ya.
<laughs> Nasıl yıktım hocam?
Ta onun arkasında. Bir de ana şeyi mi yıkadınız?
<laughs> Kafadan gitti. Yukarı çatıdakini yıktım.
Çatıdakini mi? Ha. Güzel İsmail, çatı temiz bak, dümdüz yürü oradan.
Bir tanesi de şu tarafta.
Dümdüz yürü. Adam oradan sola girdi duvardan. Tamam mı? Hangi duvarda o?
Şuradan geçti az önce adam.
O ana binanın çatısındakini baydı.
Ben baydım şimdi onu da. Onu kaldırmaya gelirler mi diye bir pusuda yatayım olmazsa. Şurada.
Aa, bana kill geldi ya. Bana mı geldi İsmail? Sana mı geldi o?
Bilmiyorum.
Evet hocam, karşınızdakiler.
İsmail nereye gittin İsmail?
Uğraşıyorum ya biraz.
Ay.
Bootcamp niye böyle oldu ya? Bu kim? Bizden biri mi? Evet. Hemen geliyorum aga, bir araba bulursan motor. Uzaksın çünkü. Bir şey yok mu hiç araba maraba?
Adam geliyor arkamdan.
Bir tane motor yok, araba yok ya.
Ölü zannetti beni. <laughs> Ay.
Yine yerde kutu yanında yatar.
Aynen. Ölü zannetti.